Yapay zekâ şu anda her yerde. Sohbet botlarından deepfake'lere ve tuhaf videolara, müzik bestelemeden kendi kendine giden arabalara kadar pek çok alanda karşımıza çıkıyor. Yatırımcılar yapay zeka girişimlerine milyarlarca dolar akıtıyor ve bir sonraki büyük atılımın dünyayı değiştireceğine inanan halka açık şirketlerin önümüzdeki birkaç yıl içinde yapay zeka altyapısına trilyonlarca dolar yatırım yapması bekleniyor. Ancak her büyük yenilikte olduğu gibi burada da her zaman aynı endişe var. Kendinden fazla emin olmak. Sora A I gibi yeni yapay zeka video üretim yazılımları gerçeğinden neredeyse ayırt edilemeyen videolar oluşturabiliyor. Ancak bu gerçekten bizim için değerli mi? Daha pratik açıdan bakıldığında yapay zeka kodlamadan müşteri hizmetlerine ve daha fazlasına kadar pek çok görevi yönetmede çok etkili hale geldi ve iddiaya göre bugün yaygın olarak yapılan birçok iş tehlikede. Ancak finansal açıdan bakıldığında burada ortaya çıkmaya başlayan en büyük soru yapay zeka harcamalarının devasa bir balon oluşturup oluşturmadığı. Bugünkü videoda burada neler olup bittiğini, yatırımcıların paralarını nereye koyduğunu ve daha da önemlisi bu yapay zeka geleceğinde kendinizi ve kimliğinizi nasıl koruyabileceğinizi keşfedeceğiz. Bence burada geleceği tahmin etmenin en iyi yolu geçmişe bakmak ve tam olarak bunu yapacağız. Çünkü bildiğiniz gibi tarih kendini tekrar eder. Bu yüzden teknoloji ve finans alanındaki bazı tarihsel balonlara bakacağız ve burada bundan sonra ne olabileceğine dair ipuçları veren herhangi bir desen yakalayıp yakalayamayacağımızı göreceğiz. Başlamadan önce eğer bu güncel olay tarzı içerikleri seviyorsanız bana bir iyilik yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada ele almak istediğim ilk şey bugün yapay zeka, büyük teknoloji ve aradaki her şeyde neler olup bittiği. Kısacası büyük şirketler yapay zeka altyapısına inanılmaz miktarda para akıtıyor. Peki burada tam olarak ne kadar para harcanıyor? Morgan Stanley'e göre yapay zeka altyapısına yapılan sermaye harcamaları önümüzdeki üç yıl içinde üç trilyon doları aşabilir. Ama yapay zeka gerçekten de yaşama ve çalışma şeklimizi sonsuza dek değiştirecek mi? İşte korkutucu bir gerçek. M I T tarafından yapılan bir araştırma, şirketlerdeki üretken yapay zeka denemelerinin yüzde doksan beşinin başarısız olduğunu, yani çoğu zaman iş yapma şeklimizi gerçekten değiştirmediğini ortaya koydu. Yani biz istesek de istemesek de ya da gerçekten işe yarasa da yaramasa da milyarderler bu nihai, bana güven, dostum anında hız kesmeden ilerliyorlar. Ancak harcanan devasa miktardaki paranın ötesinde bugün bu paranın nereye harcandığına dair büyük bir endişe var. Ve bu durum bazı analistlerin döngüsel yatırım döngüsü olarak adlandırdığı bir şeyi yaratıyor. Örneğin çip üreticisi Nvidia, OpenAI'ye yüz milyar dolara kadar yatırım yapmayı planlıyor Ancak bu sıradan bir yatırım değil, çünkü bu anlaşmanın şartları Nvidia'nın ödemeyi esasen kaç tane çipinin çevrimiçi hale getirildiğine bağlı olarak taksitler halinde yapacağını ortaya koyuyor. Arkadaşlar, bu limon tedarikçinizin en büyük müşteriniz olması gibi bir şey olurdu. Yani limon tedarikçiniz limonata standınıza yatırım yapıyor ama yalnızca satın aldığınız limon miktarına göre belirli bir miktar yatırım yapıyor. Ve şunu da düşünün, limonatayı da onlar satın alacaklar. Bu tür kendini besleyen bir finansman modeli uyarı bayraklarını kaldırıyor. Şirketler birbirlerini fonlayarak yapay bir talep mi oluşturuyor yoksa bağımsız bir değer mi inşa ediyorlar? Ve bu sadece OpenAI ve Nvidia ile sınırlı değil. Burada Bloomberg kaynaklı bu grafik artık internette viral oldu ve yapay zeka endüstrisindeki karmaşık döngüsel anlaşmalar ağını gösteriyor. Bir sonraki spekülatif balonun içinde miyiz? Spekülatif balon, varlık fiyatlarının gerçek değerlerinin çok ötesine hızla tırmandığı, genellikle spekülasyon, heyecan ve bir başkasının daha sonra daha fazla ödeyeceğine olan inançla yönlendirilen bir durumu tanımlar. Başka bir deyişle yatırımcılar bir şeyi temelleri güçlü olduğu için değil, daha çok ileride daha yüksek bir fiyata satabileceklerini düşündükleri için satın alıyorlar. O halde bugünkü yapay zeka yatırımındaki artışı geçmişteki bazı spekülatif balonlarla karşılaştıralım. bin dokuz yüz doksanların sonundaki internet patlaması, yani dot-com balonu, en bariz benzerlik, çünkü internet şirketlerine geçerliliğine dair çok az kanıt olmasına rağmen muazzam miktarda sermaye yatırılmıştı. Sonuç olarak değerlemeler fırladı ve bu da borsada hareketin peşinden koşan çok sayıda insanın ortaya çıkmasına yol açtı. Benzer şekilde iki bin sekiz öncesindeki konut piyasası patlaması da temel göstergelerden kopmuş yükselen fiyatlar tarafından yönlendiriliyordu. Bugünkü yapay zeka dalgası geçmişteki bu iki balonu yalnızca anımsatmakla kalmıyor, aynı zamanda bazı aynı aktörleri de içeriyor. Karşınızda Michael Burry, konut piyasası çöküşünü başarıyla öngören, buna karşı bahis oynayan ve yatırımcılarına ömür boyu bir kez elde edilebilecek getiriler sağlayan büyük short yatırımcısı. Evet, yine iş başında çünkü dört Kasım'da Burry bir sonraki büyük short'unu açıkladı. Palantir'e ve tahmin ettiğiniz gibi Nvidia'ya karşı bahis oynuyor. Ve işte Palantir C E O'su Alex Karp'ın bu konuda söyledikleri.
Palantir'e yığılan insanlar genellikle yatırımcı sınıfından olmayan, kendi paralarını yatıran kişilerdi. Uzman olmayanlar ve hatta bugün bile uzmanlar kenarda oturup bunun gerçek olması imkansız diyorlar. Ortalama Amerikalılar Palantir'e yatırım yaparak girişim sermayesi getirileri elde etti. Çoğu analist biliyorsunuz bu hissenin aşırı değerli olduğunu düşünüyor.
Michael Burry gibi insanlar ise dışarıda bu hisseye karşı short pozisyon alıyor. Bu gerçekten çok tetikleyici çünkü bu insanlar dünyadaki herhangi bir şirkete hedef alabilirlerdi. Ama gidip gerçekten insanlara yardımcı olanı, ortalama insan için para kazandıranı seçiyorlar.
Peki bir balonun oluşmakta olduğuna dair uyarı işaretleri nelerdir? İlk uyarı işareti belki de en büyüğü değerlemelerin karlılıktan kopuk olmasıdır. Yani şirketlerin buna karşılık gelen bir kar artışı olmadan hızla yükselmesidir. Bunun en iyi göstergelerinden biri fiyat kazanç oranı olarak adlandırılır ve bu yatırımcıların bir şirketin yıllık bir dolar kar elde etme yeteneğine kıyasla ne kadar ödemeye razı olduklarını gösterir. Burada bir referans noktası oluşturmak gerekirse S and P beş yüzün şu anda ortalama fiyat bölü kazanç oranı yaklaşık otuz civarındadır. Yani ortalama olarak yatırımcılar bu şirketlerin yıllık üretebildiği her bir dolar kar için yaklaşık otuz dolar ödemeye razı. Peki ya Palantir ve Nvidia? Bu metni yazdığım sırada Nvidia'nın fiyat bölü kazanç oranı yaklaşık elli dördün biraz altında ve Palantir'e gelince bekleyin tam olarak iki yüz on yedi. Şimdi bu sayı tek başına Palantir'in Nvidia'ya kıyasla çok daha fazla aşırı değerli olduğunu göstermez. Gerçi bu mümkün çünkü fiyat kazanç oranı kazanç büyümesini hesaba katmaz. Çünkü mesele şu ki eğer bir şirket kazançlarını hızla artırabiliyorsa ileride yüksek bir değerlemeyi potansiyel olarak haklı çıkarabilir. Ama öte yandan kazançlar beklendiği gibi artmazsa hisse senedi keskin bir şekilde düşebilir. Bu da tabii ki şu soruyu akla getiriyor. Gördüğümüz bu dairesel anlaşmalar gerçekten sektörün iyiliği için mi yapılıyor yoksa daha çok şirket kazançlarını artırmak için mi? Spekülatif bir balonun son uyarı işareti olarak ele almak istediğim konu ise yoğunlaşma riski. Bu, az sayıda şirketin piyasaya hakim olduğu ve tüm piyasanın onların performansına bağımlı hale geldiği durumdur. Yani arkadaşlar, bu durumla ilgili kendi görüşüm şu. Şahsen elimde herhangi bir yapay zeka hissesi yok ama olsaydı şu anda karımı alıyor olurdum. Çünkü risklerin potansiyel getiriden çok daha ağır bastığını düşünüyorum. M I T çalışmasına gelince bence yapay zeka ile ilgili faydalar büyük ölçüde sektöre özgü olacak ve size bir örnek vereyim. Yapay zeka, içerik işime özellikle çeviri ve dublaj açısından büyük faydalar sağladı. Ocak ayında tamamen yapay zeka ile çalışan İspanyolca bir YouTube kanalını başlattım ve o zamandan beri ekibimle birlikte yaklaşık yirmi farklı dilde daha kanal açtık. Sonuçlara gelince geçen ay işimin bu uluslararası bölümü ana İngilizce kanalımın izlenme saatlerinin yüzde on üç buçuğunu aldı. Yani yapay zekanın hiçbir faydası olmayacağını söylemek yanlış olur ama aynı zamanda tüm işletmelerde aynı etkiyi göstereceğini varsaymak da yanlıştır.
Bence bazıları bundan büyük ölçüde faydalanacak, daha büyük bir grup bir miktar fayda görecek ve en büyük grup ise yapay zekadan hiçbir fayda elde etmeyecek. Ama tabii ki bu sadece benim fikrim, tıpkı bu konudaki pek çok şey gibi ve aşağıdaki yorumlarda bu yapay zeka durumu hakkındaki sizin görüşlerinizi de duymak isterim. Aşağıya tıklayarak en son videomu izleyebilirsiniz. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.